Avea'dan kontör deryası. Sen de Avea'da ol. yüz ya da yüz elli kontör yükle iki yüz dakika hediye kazan. iki yüz elli kontör yükle beş yüz dakika hediye kazan. Hemen Avea'da ol. Yoksa kaçan fırsat büyük olur.
Standartları daha da yükseltti. Yeni Elegance donanımıyla Opel Astra Sedan ve Astra Hatchback şimdi sınıfının çok daha ilerisinde. Üstelik sınıfındaki herkesi kıskandıracak tanışma fiyatlarıyla.
Renault Megane Sedan. Saygı uyandırır.
Konuşkan pakete geçin, ayda on dokuz Y T L'den başlayan fiyatlarla her yöne saatlerce konuşun. üç Samsung'dan birini bedavaya alın. World'e özel bu fırsatı kaçırmayın. Vodafone, anı yaşa.